Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'deki hava kampüsleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Hava kampüslerinin 11 ilde faaliyette olduğunu belirten Uraloğlu, her ilçede olması için çalışmaların sürdüğünü ifade etti. Türkiye genelinde sportif ve amatör havacılık gelişiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'deki sportif ve amatör havacılığın gelişmesi amacıyla tesis edilen hava kampüsleri hakkında açıklamada bulundu. Uraloğlu, Türkiye'de amatör havacılıkta yeni bir dönemin başladığını vurguladı. Hobinin profesyonelleştiği hava kampüslerinin aratacağını belirten Uraloğlu, Niğde, Aksaray, Gaziantep, Kocaeli ve Batı Antalya'ya hava kampüsü kazandırmayı planlıyoruz ifadelerini kullandı. Uraloğlu, 11 ilde faaliyet gösteren 13 hava kampüsünün her ilçede olması adına başlatılan vizyon için çalışmaların sürdüğünü belirtti. Uraloğlu konuşmasında sadece helikopter inişi yapabilen hava kampüslerinin Muş, Denizli, İzmir, Aliağa, Eskişehir, Seyitgazi ile Ardahan'da bulunduğunun da altını çizdi. Hava kampüslerinin hem ekonomik gelişimi etkilemesi hem de havacılık kültürünün yaygınlaşmasına katkı sağlaması hedefleniyor.